Selamun aleyküm. Eli böğründe Kahramanmaraş'ımızın yan yanası. Bunun için kuzu etine ihtiyacım var ve birkaç tane sebzeyi yan yana tepsiye sıralayacağım. Kuzu kuşbaşı 500 gram et ve kuyruk yağı ile beraber biraz tuz, karabiber ve cıvık yağ ile harmanlayacağım. Daha sonra tepsime bu şekilde dizmeyi çarpı yaptım ben. Bu kıska soğan, arpacık soğan yani. Ondan sonra bu da sarımsak oluyor. Bunlar da çeri domates, miktarları lütfen tepsine göre kendin belirleyiver. Bu al biberdi ve bir tane de çarliston doğrayıverdim. İç çekirdeklerini falan çıkartmıştım ben. Baharatlarım tuz, karabiber, pul biber, kekik ve reyhan otu tozundan atıverdim. Çok güzel lezzet veriyor çünkü. Ondan sonra ne yaptım ben? Sen sade yağ var ya. Birkaç tane de ondan attım. Üzerini yağlı kağıtla örtüverdim. Saldım fırına. 180 dereceydi fırın. 35 dakikada da pişti. Aha da her şey lokum gibi. Akşam yemeği hazır. Nasıl olmuş?